Merhaba arkadaşlar. Ben İlter Mete Özkan. Hepiniz Angry Birds Coca-Cola'nın üçüncü bölümüne, yani final bölümüne hoş geldiniz. Evet, en son beşinci seviyeden başlayıp yedinci seviyede bitirmiştim. Bugün sekizinci seviyeden başlayıp onuncu seviyede bitireceğim. Evet, şimdi bu seviyeyi bitirmekle odaklanıyorum şu an, gördüğünüz gibi. Heh, sonunda seviyeyi hallettik. Bakalım kaç yıldız aldık. Evet, bir yıldız aldık. <sighs> Neyse. Diğer seviyeye geçelim. Bakın diğer seviyemde bu gördüğünüz gibi. Evet. Son seviyede bize bombun özelliğini gösterdi. Neyse, şu seviyeyi geçelim hemen. Tüh, bir domuzu kaçırdım. Neyse. Bir daha deneyeyim. Ne zor bir seviyeymiş bu arkadaş ya.
Üf. Son domuzu yine kıl payı kaçırdık. Oh, hele şükür. Seviyeyi tamamladık. Evet. Seviyeyi tamamladık. Gördüğünüz gibi. Ve evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar gördüğünüz gibi. Bir dahaki yine oyunumda görüşmek üzere. Evet, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Balet Q Q S Gameplays ve Anakin Skywalker Videos adlı o iki kanalda abone olursanız sevinirim. Evet, videolarımda like atmayı yani beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda yorum da yapmayı unutmayın. Evet, bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.